Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere, şu an daha yeni eve geldim, o yüzden yüzüm bu kadar böyle birazcık ter içerisinde, kan su içerisinde kaldım. Ama bugün size yaşadığım bu olayı anlatmasam gerçekten, yani bunu anlatmalıyım yani. Bundan sonra bir de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Mesela e, diyelim ki mesela hayatımda çok garip bir şeyler yaşadım ya da çok ilginç bir şeyler yaşadım. İşte arkadaşlar mesela onları anlatmayı planlıyorum. Yani bu böyle bir fikir geliştirdim, bilmiyorum. Çünkü mesela ben anı dinlemek, yani anı dinlemeyi çok severim ben. İşte dedim ki hani böyle bir şey olsa acaba beğenir misiniz? O yüzden de böyle bir şey yapmaya karar verdim. Umarım, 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 umarım. <sighs> Şu an konuşamıyorum, evet. Umarım size bu fikrimi beğen, yani beğenirsiniz ve böyle bir şeyler çekerim artık. Çünkü gerçekten hayatımda hani çok garip şeyler yaşayabiliyorum bazen ve bunları bazen, yani tabii ki de her zaman böyle şeyler olmayacak ama çok konuştum. Ama işte böyle şeyleri yapmak istedim. Evet arkadaşlar, şimdi asıl konumuza gelelim. Bugün gerçekten hayatımdaki en garip olayı yaşadım diyebilirim size. En garip olayı yaşadım ben bugün hayatımdaki ve bunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi olay şöyle oldu. Biz arkadaşımla, yani arkadaşlarımla aslında diyeyim ama tek arkadaşımla. Evet, neden bu, bu, neden bu ipucunu verdin İkra bize diyorsunuz değil mi? Çok mantıklı bir şey. Çok gerekli çünkü bunu size vermeliydim ben. Evet arkadaşlar, şimdi anlatıyorum. Arkadaşlar biz şimdi buradan e, benim gideceğim A V M yani uzak. A V M uzak olduğu için biz de orada bir dolmuşa binmemiz lazım. İşte birkaç kilometre var arası ama hani üç kilometre falan değil, daha fazla. Mesela işte öyle yürünebilecek yerde, neyse. Arkadaşıma dolmuşa bindik. Sonra arkamızdan bir adam bindi. Ve arkadaşım bana bir şey gösterdi ve ben yani gerçekten yani bu kadar garip bir şey yaşamamışımdır belki hayatımda. Gerçekten çok gariptim. Ve kanıtlarım da var tabii, size bunları da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, arkadaşım bana adam, bir tane adamı gösterdi. Adamın paçalarını falan gösterdi. Ben böyle bir baktım. Ya böyleyim yani, gerçekten o kadar şaşırdım ki. Şimdi şuralara bir yerde, büyük ihtimalle şuraya, çünkü burada bir boşluk var. Ne gördüğümü size göstereceğim. Hadi şu burası. Burası ne gördüğümü siz de göreceksiniz. Çünkü, çünkü yani tabii ki de fotoğrafını çektim hayatımda. Bir daha bu, bu kadar garip bir şey yaşayamayacağımı bildiğim için fotoğrafını çektim. Şimdi resim burada. Evet arkadaşlar, şimdi siz diyorsunuz ki bu nasıl bir şeydir yani. Çünkü ben de öyle düşünmüştüm. Yani çünkü şimdi kesinlikle arkadaşlar bir de uyarısını yapmadım ya, eğer yemek yiyorsanız falan yemeyin bu anlatacaklarımdan sonra. Çünkü gerçekten kusabiliriz. Öyle bir ihtimal var. Kusma ihtimali var. Evet, şimdi anlatıyorum. Ben bunu gördüm ve böyle yani <laughs> Ne oluyoruz falan oldu. Çünkü hayatımda ilk defa böyle bir şey. Yani tabii ki de bu adamı hani şey yapmıyorum böyle, hani belki hastadır olabilir ama böyle yani gerçekten çok değişikti. Hani anlatabiliyor muyum? O an, o an siz yaşasaydınız o an siz aynı şey yapardınız. Neyse işte biz böyleyiz falan. Hani her şeyi diyoruz, belki hani adama bir şey olmuştur falan. Sonra ben bir baktım. Hani biz sadece şeyi gördük önce. Hani o bacaklarındaki kısmı gördük. Sonra ben bir baktım dedim hani her tarafında, pantolonunda da var hani bu. Sonra arkadaşıma baktı, aa evet falan. Ondan sonra işte biz gidiyoruz, tamam her şey çok güzel ama şaşırdık, tamam döndük. Sonra arabanın <laughs> içerisine bir koku. <laughs> Bir koku yayılması. Bir bir şey. <laughs> Arkadaşlar sonra arabanın içi bir koku yayılması gibi bir şey oldu. Evet, böyle bir şey oldu. Ondan sonra bir, ben bir baktım, tamam mı? Hani biz burnumuzu falan kapatıyoruz ama hani yani başta adamı da utandırmak istemedim açıkçası, ben böyleyim. Hani ya da işte adam arkamı döndüm şu şekil. Zaten onun da videosu var şimdi. Bundan sonra onu koyacağım. Bunu koyacağım işte. Ondan sonra benim nasıl bir tepki verdiğimi.
Alo.
Evet arkadaşlar, böyle bir tepkim vardı. Çünkü hani o adam, hani o an şey düşünüyorum. Hani şimdi adam görecek, hani utanmasın ama ben bu kokuyla nasıl başa çıkabileceğim o kadar kilometrelerce. Ya o an onu düşündüm, anladınız mı? Ondan sonra e, neyse ben sonra bir baktım arabaya. Arabadaki herkes bu şekil. Ya da bunun işte bunu gibi bir şeyler falan yapıyor. Allah'ım sonra e, neyse işte arkadaşım da ay- ayaktaydı işte, ikimiz ayaktaydık. Sonra arkadaşım gitti yerine oturdum. Sonra yanındaki teyzeyi e, bunun oğlu aradı. Yani bunun oğlu derken teyzenin oğlu aradı yanındaki teyzeyi. Teyze telefonla konuşuyor böyle, tamam mı? Sonra e, teyze telefonu açıyor işte. Oğlu bir şeyler konuştu. <laughs> Teyze aynen şekil. Şu an gösteriyorum size teyzenin nasıl olduğunu. Aldı eline telefonu böyle. Oğlum işte konuşlar konuşlar. Oğlum şu an ölmek üzereyim. Ay, böyle, yani kadın böyle yapıyoruz. Oğlum şu an ölmek üzereyim. Ölüyorum oğlum şu an. Sonra işte bir şeyler daha konuşuyorlar, teyze böyle. Oğlum hadi konuşturma beni, benim oksijenimi harcama falan yapıyor böyle. Yani biz bunu tabii ki o teyze çok farklıydı yani onun hani o tipi falan. Ben zaten onun videosunu da çektim şimdi, yani onun videosunu da atacağım konuşurken değil ama hani teyzenin videosunu falan da çektim ben. Herkesin burnunun işte o an hani nasıl bir durumda olduğunun videosunu falan çektim. Onları da şimdi gösteriyorum size.
Neyse sonra biz bir yere durduk. Hani dedim ne oluyor acaba? Ee, bir baktım indi bir tane kadın, kocası veya işte bir tane arkadaşıyla, bilmiyorum kim olduğunu, bir adam da indi. Kadın nasıl öksürüyor? Böyle o kadar <laughs> öksürükleri tuttu. Hani biz diyoruz bir şey mi oldu acaba, astım mı? Sonra kadın birden gülmeye falan başladı. Ben diyorum <laughs> sonradan anladım hani ben ne oldu, ne oluyor falan diyordum çünkü ben. Ondan sonra neyse kadın yolda indi yani. Kadın bildiğiniz yolda durdu ve indi. O kadar kilometre varken hala o alışveriş merkezine. Durdu ve indi kadın. Ondan sonra biz neyse yolumuza devam ediyoruz yine. Sonra işte kadın e, o hani teyzesiyle e, teyzesi demişim, oğluyla konuşan dediğim kadın kalktı beni böyle. Kaldır kızım gel sen buraya otur dedi. Gittim oturdum onun yerine. Sonra kadın, ben pencerenin tam karşısındaydım çünkü işte. Geldi böyle kafasını falan çıkartıyor böyle pencereden yani. Sonra işte etraftaki herkes bağırıyor işte. Yani bağırıyor dediğim hani benim konuştuğum gibi konuşuyor. Bağırıyor değil. Benim konuştuğum gibi konuşuyorlardı. Böyleler. Ya insin işte arabadan, neden inmiyor, koktu falan. Yani böyle mesela işte yani arabaya binecek biri. Mesela duruyoruz bir durakta ve oradan insanlar binecek. Böyle yapıyorlar yani. İşte canını seven binmesin bu arabaya falan, böyle bunun gibi tepkiler veriyorlar ve gerçekten ha, o kadar garipti ki böyle çok ve yani bak mesela işte şimdi tabii biz yani şimdi arada güldük yani çünkü gerçekten gülünç bir durumda yani insanların verdiği tepkiler çok gülünçtü ama mesela bunları bunların tepkilerini verirken oradaki adam da mesela yani bunları duyuyordu, hatta böyle kadına falan bakmıştı. İşte ben çok utandım, arkamı falan döndüm hani o ara. Ya ama tabii şimdi hani onun da ne yaşadığını bilemeyiz ama böyle bir olay yaşadım. Ve bunu anlatmak istedim. Çünkü gerçekten yani hayatımda hani bu garipti yani. Bu, bu, bu olay gerçekten çok garip. Yani hayatımın en garip olaylarından top beşe girer belki. Yani daha önce mutlaka bir şeyler yaşamışımdır ama yani bu, bunu kesinlikle unutmayacağım galiba. Ve bunu size anlatmak istedim. Çünkü garipti. <laughs> Ve işte dediğim gibi bundan sonra işte bazı yaşadığım garip, ilginç olayları falan anlatmak istiyorum burada. Böyle de bir hani köşe gibi bir şey, şey yapmak istiyorum. O yüzden ilki bu olacaktı ve bunu anlatmak istedim size. Bir de onun fotoğraflarını falan videolarını çektim zaten. Şimdi de onları izleyeceksiniz ve siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yani bilmem mesela siz orada olsanız ne yapardınız? Mesela bunu bana söyleyebilirsiniz yorumlarda. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli ve uzun bir süredir okul olduğu için e, video atamıyordum.
İşte sınavlar falan yüzünden. Ama e, şimdi artık hani yaz tatili geldiği için YouTube'a kesinlikle böyle bir hani özen göstereceğim. Videolar falan çekeceğim. Vlog olsun, video olsun. Bundan sonra kesinlikle videolar gelecek yani arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Eğer bunun gibi böyle yaşadığım ilginç, garip olayları mesela böyle e, konuşmak istiyorsanız ya da yani konuşmak istiyorsanız ya. E, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yani beğenmişsinizdir derken hani bilmiyorum, garip bulmuşsunuzdur. Çünkü olay zaten garip bir video ve garip bir video, olay <laughs> konuşamıyorum. Olay zaten garip ve bu videoda garip olacaktır yani doğal olarak. Çünkü yaşadığım şey garip. Evet neyse arkadaşlar. Lütfen yorum yapın mesela. Siz böyle bir durumda olsaydınız ne yapardınız? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Çocuk böyle de. Evet. <laughs> Arkadaşlar siz böyle bir durumda olsaydınız ne yapardınız? Mesela bunun yorumunu bana yazabilirsiniz. Ya da işte İkra işte sen ne yaptın orada falan gibisinden. Ee, yorumlarınızı yaplayacağım ve lütfen yorum bırakın. Yani çünkü yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli ve çok önemli. Videomu beğenmeyi unutmayın ve bunun gibi videolar için de çok eğlenceli video ve vloglar için takipte kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yine bunun gibi video <laughs> konuşamadım. Bunun gibi bir video ve vlog veya işte eğlenceli bir video için takipte kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.